Merhabalar sevgili dostlar. Yeni bir farkındalık videosuyla karşınızdayım. Videomuzun konusu var olanın farkına varmak ve değerini bilmek. Sizler için hazırladığım bu güzel videoyu sonuna kadar izlerseniz farklı bakış açılarına sahip olacağınızı düşünüyorum. Bu güzellikten yararlanmayı ihmal etmeyin. Koşan adam zorla yürüyen adama bakarak şükretmiş. Zorla yürüyen adam koltuk değnekleriyle yürüyen adama bakarak şükretmiş. Koltuk değnekleriyle yürüyen adam bir bacağı olmayan adama bakarak şükretmiş. Tek bacaklı adam ambulansla gideni görünce şükretmiş. Ambulansla giden adamsa cenaze aracıyla giden adamı görünce şükretmiş. Bu hikaye böyle uzayıp gidiyor dostlar. Burada önemli olan ve anlatılmak istenen hangi durumda olursak olalım şükredecek bir şeyimiz mutlaka vardır. Birisinden duymuştum. Aynen şöyle diyordu. Sabahleyin uyandığında şükredecek bir şey bulamayan insanın aklından şüphe ederim. İlk başta tuhaf gibi gözükse de biraz düşününce çok mantıklı bir söz olduğunu anladım. Sizlerin de bu konuda biraz düşünmenizi tavsiye ediyorum. Soluduğumuz hava, içtiğimiz su, yediğimiz yemekler, üzerimize giydiğimiz giyecekler, evimiz, parkımız, ailemiz, dostlarımız, arkadaşlarımız, yaşadığımız ülke, üzerine bastığımız toprak, etrafı saran güzellikler, sonsuz gökyüzü, kullanımımıza sunulan cüz'i irade, iletişim, bunları saymakla bitiremeyiz. Sizin de aklınıza onlarcası, belki yüzlercesi gelmiştir. Var olanın farkına varıp değerini bilmek insana huzur verir. Yoksa sende olmayanı arayıp durmak beyhudedir. Sadece içtiğimiz suyu bile düşünsek bunun farkındalığı bize yeter. Şöyle bir düşünün. Dünyanın binbir telaşı içerisinde bu hızlı geçen çağda yaşarken günün herhangi bir saatinde susadığınızı düşünün. Her nerede ve ne durumda olursanız olun. İçmek için sürahiden bardağa su döktünüz. Dünya telaşı devam ediyor bu arada. Akılda bir sürü cevaplanması gereken sorular, ulaşılmayı bekleyen hayaller, kim bilir kimilerine yetiştirilecek cevaplar, hesaplanacak mal varlığı, ödenecek faturalar, ev durumu halleri, geçinemediğimiz kardeşlerimiz, komşularımız, arkadaşlarımız veya yöneticilerimiz ve daha niceleri. Allah aşkına kafada bu kadar düşünce varken suyu içip içmediğinizin farkında olabilir misiniz? Aradan biraz zaman geçince tekrar su aklınıza gelir ve içtim mi içmedim mi diye kendinize sorar durursunuz. Sonra bardağın boş olduğunu görünce ha tamam içtim içtim, kesin içmişimdir, yok yok içtim içtim acaba gibi soruları kendi kendimize söyleyip dururuz. Şimdi soruyorum sizlere sevgili dostlar. İçtiğiniz bu suyun tadını alabildiniz mi?
Oo, su iç farkında değilsin. Yemek ye farkında değilsin. Peki sahiden ne düşünüyorsun? Hep bir telaş, hep bir koşuşturma. Sevgili dostlar, hiç duydunuz mu? İnsanlar yarının, yani geleceğin kaygısıyla zamanını, gününü, belki de tüm hayatını kendine zindan eder ve hiçbir yararını görmez. Size bir önerim var bu noktada. İlk fırsatta, mesela hafta sonu bir kahvaltıya oturduğunuzda bir gün olsun kahvaltıyı acele etmeden farkına vararak yapmaya çalışın. Yani ekmeği ağzınıza koyarken ekmeğin lezzetini düşünün. Kahvaltıda her ne yiyor iseniz her birinin tadını alarak ve zevkine vararak yemeği deneyin. Ekmeği paylaşmanın zevki, ekmeği yemenin zevkinden daha fazladır. Ben işin sadece basit bir bölümünü anlattım. Bunu hayatın bütün alanlarında kullanabilir ve hayatımızı daha güzel bir şekilde geçirebiliriz. Üstümüze vazife olmayan başka konulardan, diğer insanların hayatlarından, diğer insanların yaptıklarından sıyrılıp sadece aynanın karşısında kendimize bakarak, varsa bir eksiğimiz onu düzelterek ve var olanın farkına varıp işin tadını çıkararak yaşamaya çalışırsak inanın dünden daha sağlıklı, daha mutlu, daha başarılı olacağız. Bütün güzelliklerin sizlerin olmasını diliyorum. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum sevgili dostlar. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basın. Ailemize katılmayanlar üye olup ailemize katılsınlar. Videonun başkaları tarafından da izlenmesini istiyorsanız onlarla paylaşabilirsiniz ki bunu zaten yapıyorsunuz. Konuyla ilgili düşüncelerinizi yorumlar bölümünde yazarak bir başkalarına da ışık tutabilirsiniz. Konuyla alakalı sorularınız varsa onları da seve seve yanıtlayacağımı bilmenizi istiyorum. Evet sevgili dostlar, yeni yeni videolarda buluşana kadar hoşça kalın, dostça kalın.